Konuşayım geldim Ramiz Efendi.
Ne istesin benimle konuşasın?
Bilirsin işte. Benim torunla senin kızın meselesini.
Demek öyle.
Öyle.
O senin ayısız torun geldi buraya. Ne laf dinledi, ne söz dinledi. Girdi evimin içine.
More aklı başında dildir onun.
Öyleyse aklını başına topla ayırsızın. Ondan ötürü kumrum ölü de. Bir sıçana rezil oldum. Hiç kimse benimle konuşmayı, süt almayı. Borçlarım bini aştı Baytar Efendi.
Ne desen haklısın. Dünya kadar haklısın Ramiz Efendi.
Haklıyım ya. Yerden göğe kadar haklıyım ben.
Bana bak Ramiz Efendi. Ne bağırışısın bana be Mora.
Kızmakta da haklıyım, bağırmakta da haklıyım.
Ben senden özür dilemek için geldim Ramiz Efendi. Torunumun o akılsızlığı için özür dilemeye geldim.
Kusura bakma Baytar Efendi. Ben işte öfkemden bağırayım. Gel, geç, geç.